Show you off in Lambos out on Collins. I be.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inceleme yapmıyoruz. Taşlara bakacağız ama ben denerken olmamıştı. Burayı durduracağım çünkü aşırı uzun sürüyor bu ekranın geçmesi. O yüzden durduruyorum. Evet, inşallah bugün girer diyerekten başladık. Ama hem orman hem de orası da ormanmışlar. Hem orman hem de bataklık olarak yan yana olması biraz kötü. Neyse, ben burayı da durdurayım. Evet, şu anda bu kırık taş normal. Ben bunu kıracağım. Bir de pişirerek bakacağım. Evet, şu anda pişiyor. Buna da bakalım. Bu ne? Hiçbir şey yok. Neyse. Evet, boş bir video olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.